Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşlarım var. Hadi bakalım, ilk sen aç Toprak. Durdur videoyu, durdur. Arkadaşlar bir aksilik çıkmıştı, o yüzden videoyu durdurduk. Hadi bakalım, ilk Toprak açıyor. Savaş. Şu savaş. Tamam, hadi bakalım. Tıkla. İnternet çekmiyor. Bir durdurayım arkadaşlar.
Evet.
Başla, al, aç bakalım. Çıkmadı. Evet. Arkadaşlar hep aksilik çıktı, o yüzden videoyu her, her dakika durdurdum. Bu arada Toprak açtı, çıkmadı. Muhammed Ali açıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Çıkmadı. Şu jeton geldi. Musab sen. Bu arada arkadaşlar bu ikinci hesabım. 116 altın. Ve sonuncu benim, yani mega kutu. Hadi bismillah. İnşallah bir şey çıkar. Açıyorum. 6. Vallahi bir şey geliyor. Arkadaşlar ne geliyor? Hadi ya. O kadar da sevindim ha. Pem'in aksesuarını verseydim bari ya. Zaten ne verdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama güzel aksesuar, bu da iyi. Bir sürü paramız oldu lan.
Arkadaşlar Hasan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, doğru diyor. Aa, şey yapmadım lan. Tamam. Neyse boşver. Neyse arkadaşlar, bugün sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.
Bye bye.